Herkese merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu paylaşacağım sizlerle. Ee, o da çeyizimden birkaç bir şey olacak. Bir evlilik sürecinde olduğum için böyle ara ara size aldığım şeyleri göstereceğim çeyizimden. Öncelikle size büyük yemek takımımı göstereceğim. Yani böyle günlük kullanmayacağım zaten onu. Günlük olanları daha sonra paylaşırım. Ee, bunun içerisinde kahvaltı takımı var, su takımı var, çatal, kaşık, bıçağı var, bir de tencere seti var. Tencere seti çelik olanını tercih ettim bu yemek takımının içerisinde. Bir o, o granit olanını ayrı aldım. Ben Karaca'yı tercih ettim. Tasarımlarını seviyorum ve ailem de hani evde falan da hep Karaca kullanıyoruz. Genel olarak yemek takımlarımız Karaca. Şimdi yavaş yavaş göstermeye başlayayım. Öncelikle kahvaltı takımıyla başlıyorum. Şöyle Karaca'nın Karaca'nın Perfect White. Şöyle göstereyim. Kutuyu açacağım şimdi. Hazırlamıştım zaten daha önce. otuz altı parça. Şöyle. Ben düz bir model tercih ettim kahvaltı için. Nedeni de hani kahvaltıda böyle sadece direkt bunları koymuyoruz sonuçta. Başka şeyler de koyuyoruz. Hani servis tabakları falan. Renkli bir şeyler koyabilirim. Başka şeylerle meç edebilirim. Ondan dolayı böyle daha sade düz bir model tercih ettim. Şöyle bunu göstereyim. Ee, bu da küçük bir kase. Buna da
İşte peynir koyarız, zeytin, reçel, o tarz şeyler koyarız.
evet yani zeytin peynir için hani bilmiyorum biraz büyük mü ama yok normal. Peynir aslında şuna da koyabiliriz.
Aa evet, güzel olur aslında.
Hani bu peynir için biraz derin olabilir. Yani buna zeytin, zeytinyağı falan konulabilir.
Salata tabağı olur.
Hı hı. Bu arada otuz altı parça değil otuz iki parçaymış. Ben yanlış saymışım. Daha doğrusu şöyle kutunun üzerinde otuz altı gördüm ama otuz ikiymiş. Şunlardan da iki tane var. Şöyle göstereyim tekrardan. Bu arada karabiberlik ve tuzluk iki tane. Fincan. Fincanlara bayılıyorum. Böyle kaşıkları da var. Ya bunların gerçekten düz olması çok büyük bir avantaj. Hani öyle düşünüyorum. Çünkü ben aslında düz şeyleri daha çok seviyorum. Desenliden çok desenli şeylerden sıkılabilirim zamanla. Ama düz hiçbir zaman ne modası geçer ne de dediğim gibi hani farklı bir şeylerle kullanılabilir. Renkli şeylerle, bambularla falan. Şimdi büyük yemek takımını göstereceğim sizlere. Şöyle ben hazırladım buraya. Karaca'nın Fine Pearl serisinin altmış iki parça. Şöyle göstereceğim. Tamamını böyle bütün olarak gösteremiyorum. Tek tek göstereceğim çünkü elimden kayıyor. Çorba kasesiyle başlayayım. Genel olarak bunlar e, düz. Üzerinde gold detaylar var. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Şuradaki deseni silinmiş. Bunu göstereceğim. Bu da pasta tabağı. Pasta tabağı bunun bayağı renkli.
Bu da güzel, yani farklı duruyor. Hani bir renk olması da güzel bir şey. Ama tabii bu mesela masada görünmeyecek. Genelde bunu pasta sunumlarında kullanacağım. Yine düz ve gold olacak aslında istediğim gibi. Tamamen düz olanları da vardı. Onlar da çok güzeldi ama dediğim gibi gold ve beyaz çok seviyorum. Pasta tabağını masada kullanmayacağım ama şöyle kayık tabaklar masada olacak. Hani bunlara salata falan koyacağım. Renkli bir şeylerin olması da bence güzel bir şey masada. Sadece dümdüz beyaz, evet o da güzel duruyor ama renk katmak da bence güzel. Şöyle göstereyim. Bu da ya ben böyle gerçekten büyük şeyleri çok seviyorum sanırım. Yemek takımı da bunun normalde daha küçük olanları da var ama bu inci serisinin tabakları falan servisleri daha büyük oluyor. Bu da böyle yine kayık tabağı, servis tabağı. Şöyle göstereyim. Bu arada ben bunları hiç kontrol etmedim. Zaten yakın zamanda aldım. Çok olmadı alalı. İlk kez sizinle açıyorum. Aslında böyle küçük şeylere takılmayı çok sevmiyorum ama e, rahatsız da edebilir yani. Eder mi seni?
Edebilir. Buradan Serkan Elvan'a seslenelim.
Şöyle çor- çorba kasesi mi diyeyim, çorba tenceresi mi diyeyim şöyle. Bunu genelde kimse çok fazla kullanmıyor aslında ama biz kullanıyoruz. Hatta Ege'ler bize geldiğinde yemek takımını açmıştık. Onda annem buna çorba koydu. Yani zor bir şey. Direkt tencereden e, kaseye dökmek daha pratik, daha kolay ama hani sunum. Eğer güzel bir sunum yapmak istiyorsanız ve böyle bir parçanız varsa kullanabilirsiniz. Tabii her zaman kullanılmaz yani, ayda yılda bir. Şu küçük parçalara geçelim. Bunlar da çok tatlı. Ege maviyi çok seviyor. Aslında birazcık bu yemek takımını almamda belki Ege'nin de etkisi olmuş olabilir. Daha doğrusu etkisi demeyeyim ama hani bende öyle bir etkisi olmuş olabilir. O yoktu alırken ama e, hani onun da sevdiği bir şeyler olsun. Bir renk, bir şey. Mavi de değil sanki, bu lacivert gibi. Ama güzel, gece mavisi. Biri karabiberlik, biri tuzluk.
İkisi de tuzluk.
Hayır. Ha evet. Bu arada bunlar tuzluk. İki renk çalışılmış. Mavi ve beyaz. Mavi gerçekten çok güzel renk katmış. Bunlar kürdanlık. Şöyle. Ben de ilk baktığımda kapakları yok mu falan demiştim ama sonradan aklıma geldi. Daha doğrusu Ege söyledi.
Böyle bir şey deme.
<laughs> Şöyle bunlar da karabiberlikleri. Böyle altı tane. iki kürdanlık, iki tuzluk ve iki karabiberlik. iki üç yemek takımı arasında çok kaldım. Böyle düz bir şey de istiyordum. Ya bu da düz aslında. Çok böyle desenli değil. Düz beyaz, üzerinde gold de- detaylar var ama yine de böyle günlük her gün kullanmayacağım için bunu biraz da farklı olsun istedim. Şimdi sizlere su takımını göstereceğim. Toplamda altmış iki parça Kamba diye bir markanın su takımı. Şöyle meşrubat bardağıyla başlayayım. Ben böyle düz bir şey tercih ettim. Hani çok da düz değil aslında. Kesme kristal diyorlar. Şöyle bu da su bardağı oluyor.
Yani böyle genelde bunlarda desenlileri falan da tercih ediyorlar ama bence düz çok güzel. Hani her şeyle kullanılabilir, günlük bile kullanılabilir artık bunlar. Şöyle bir sıkıntısı var. E, makineye çok fazla girmemesi gerekiyor. Bu da şöyle su bardağı. Ya bunu günlük de kullanabiliyoruz aslında. Hani şu son zamanlarda zaten aşırı yeniden bir moda oldu bu kesmeler, kristaller falan. Kahve falan bile içiliyor yani bunlarda ki ben çok seviyorum gerçekten hani. Yani bunları aslında böyle hani sadece yemek takımlarıyla falan kullanmamıza da gerek yok. Gerçekten günlük olarak da kullanılabilir. Mesela Ege bunda çok güzel meyve kokteylleri yapabilir. <laughs> Değil mi?
Tabii ki.
Yine bunda da aynı şekilde hani kahve falan, soğuk kahve çok iyi olur. Ya böyle her şeyi hani bu bununla kullanılır. İşte bu sadece misafir geldiğinde kullanılır falan. Artık bunlar çok şey geliyor, klişe geliyor. Gerçekten bununla ben süt de içebilirim aslında. Şimdi şöyle de bir kadehi var. Kadehi gerçekten çok güzel. Şu kısım bayağı uzun tutulmuş. Yani böyle büyük olması çok hoş görünüyor gerçekten. Daha zarif ve şık duruyor. Sunumlarda bile kullanılıyor bunlar. İçine magnolia falan yapıp koyuyorlar ya da kahve yanında bile su verilebiliyor bunda. Ya böyle düz tercih ettiğim için gerçekten çok mutluyum. Hatta az önce Ezgi ile de konuştuk. O desenli almış su takımını ve hani bunu görünce gerçekten bana dedi ki ya dedi gerçekten çok güzel. Ben pişmanım dedi. A- aynı şekilde annemde de var. Onun su takımı da böyle desenli falan ama gerçekten onları e, böyle daha zor oluyor. Yani böyle daha klasik, daha ağır duruyor. Bu dediğim gibi yine günlük çok rahat kullanılabilecek bir şey. Ondan dolayı bu bayağı bir içime sindi yani. Hani yemek takımım falan da içime sindi ama onlarda bir kararsız kalmıştım. Hani az önce de anlattığım gibi böyle düz bir şey mi tercih etseydim, çok desenli mi oldu? Şimdi bu desen kayboldu burada. Çok net göremiyor olabilirsiniz. Ben şöyle size bunu daha net bir şekilde göstereyim. Şimdi şöyle çay takımını göstereyim. Şöyle. Hani bunda çay içilir yani, ne içilebilir ki başka? Belki sütlü Nescafe falan olabilir. Ya ben çok fazla çay içmeyi sevmiyorum. Hatta böyle alırken birkaç tane çay bardağı falan aldım ama hani almasam da olur modundaydım. Ama şöyle de bir şey var. Evime misafirler gelecek sonuçta ve onlar çay içmek istiyor, çayı seviyor olabilirler. Onları da düşünmek lazım. Ege de çok sevmez çay içmeyi. Ya genelde kupa falan kullanıyoruz. Ya gerçekten çok güzel. Hani o kadar içime sinerek aldım ki şöyle bir düşünüyorum, bu kadar çok içime sinerek neyi aldım? Yemek takımım. Evet ama bu kadar değil sanki ya. Bu da genelde e, su takımlarında şey oluyor, böyle kuğulu oluyor ama bu düz. Düz olması da bence iyi. Yine bu da günlük kullanılabilir.
Ya işte bunların bir kötü yanı var. Şu e, gold detayları makineye girmiyor maalesef. Hani birkaç sefer belki çok zorda kalırsam atarım ama çok fazla makine, makinede kullanmak istemiyorum. Ama sürekli devamlı makineye girmesi bunların sıkıntı. Ee, şimdi size ben toplamda üç takım gösterdim. Bir yemek takımını gösterdim, su takımını gösterdim, bir de kahvaltı takımını gösterdim. Bu setin içerisinde bir de ayrıca çelik tencere takımı var. Onu şu an açmayacağım. Onu bir sonraki videomda paylaşırım büyük ihtimalle. Ben de bu arada bunları ilk kez açıyorum. Daha doğrusu su takımını açmıştım. Bir kontrol ettim çünkü onlar çabuk kırılabiliyormuş ama diğerlerini ilk kez açtım. Herhangi bir sıkıntı yoktu ama sadece yemek takımında böyle gold detayında bir şey vardı. Silinmiş orası. Onu değiştirmeyi düşünüyorum. Umarım yardımcı olurlar bana. Gerçi Serkan <laughs> olmama gibi bir lüksü de yok ama.
Gibi.
Sizin en beğendikleriniz hangisi oldu? Yani yemek takımı, su takımı, kahvaltı takımı. Ya bence kahvaltı takımı da çok güzel. O da düz çünkü. Sanırım ben düz şeyleri daha çok seviyorum. Desenli oluşu yemek takımının beni birazcık düşündürdü. Çünkü çok fazla hani işte bunu gördükçe sıkılırsın şöyle böyle ama ben her gün kullanmayacağım onları. Öyle de bir gerçek var. Hani her zaman kullanılacak bir şey değil zaten. Bu arada başka yemek takımları da aldım. Onları da ileriki zamanlarda göstereceğim sizlere. Bunların hepsi misafirlik. Yani ben bunları günlük kullanmayacağım. Ama dediğim gibi hani bu sürekli elime alıyorum. O kadar çok seviyorum ki gerçekten göstermek istiyorum sürekli size. Ee, bunları su takımını günlük belki kullanabilirim. Ama dediğim gibi makineye çok fazla girmiyor. Ondan dolayı belki çok pratik olmayacaktır. Kahvaltı takımı zaten fix sürekli kullanılabilir. Şu anda hazırlıklar devam ediyor bu arada. Daha almaya devam ediyorum bu arada. Hani çok fazla eksiğim var. Şu an böyle büyük yemek takımını falan aldım. İşte birkaç günlük aldım. Bu kanalda sizlere neler çekeceğim? Şimdi bir çeyizle başladım. Hani bununla da devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla alışveriş yapıyorum bu ara çeyizden dolayı. Bunları sizlerle ara ara paylaşacağım. Daha sonrasında hani günlük vloglar olabilir. Mesleğimle ilgili videolar olabilir. Bu tarz şeyler paylaşmayı düşünüyorum. İlerleyen süreçlerde evimiz müsait bir duruma gelecek. İlerleyen süreçte sizlere yine böyle ara ara çeyiz videoları çekmeyi düşünüyorum aldıklarımı. Gerçekten beğendiğim şeyleri öne, öneride bulunmak ya da pişman olduğum bir şey varsa bunu anlatmak istiyorum. Yine böyle günlük vloglar da gelebilir ya da mesleki hayatımla ilgili bir şeyler de paylaşabilirim. Evimiz şu anda e, müsait değil. Ondan dolayı şu anda paylaşım yapamayacağız ama ileriki dönemlerde bir tadilat aşaması, tadilat süreci olacak. Bununla ilgili vloglar çekmeyi düşünüyorum. Bir takım değişiklikler yapacağız, onları göstereceğim. Güzel olacak yani, inşallah siz de beğenerek, severek izlersiniz.
Desteklerinizi bekliyorum. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. İlerleyen videolarda eminim ki birazcık daha rahatlamış olacağım. Çünkü gerçekten hani çok böyle hazırlıksız doğal bir video oldu. Önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videolar olabilir. Şu an bu videoyu bana gerçekten sonuna kadar destek olan en başta Ege, Duhan ve Ezgi.
Bravo.
<laughs> Ezgi ile birlikte çekiyorum.
Bravo. Bravo.
<laughs> Şu an onlar da buradalar.
Biz dış ses olarak katılıyoruz.
Şu an gece saat on iki falan bu arada. <laughs> Umarım güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz, severek izlersiniz. Umarım devamı gelir. Devamı gelmesi için bana destek olursunuz. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım bir sonraki videoda yine görüşürüz. Hoşça kalın.